Bugün çok özel bir yere gidiyoruz. Ama Tolga'nın bundan haberi yok.
Benim haberim yok. Ben hala nereye gittiğimizi bilmiyorum.
Çünkü bu benim Tolga'ya doğum günü hediyem olacak.
Şu an kapının önündeyiz. Yola çıkacağız ve ben hala bilmiyorum.
Evet, ne hissediyorsun?
Heyecanlı.
Heyecanlı.
Aynen.
Bilmiyorum, çok güzel olacak bence. Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Gideceğimiz yer, e, arabayı sen kullanacağın için söylemek zorundayım.
Evet.
Şehir olarak ne tahmin etmiştin?
Tekirdağ.
Başka?
Çanakkale.
Ee, başka?
İstanbul olur mu dedin? Olmamasını istiyorum sanki azıcık.
Olmasını istiyorsun.
Azıcık.
Neden?
Uzak abi.
Tolga'nın doğum günü dört Temmuz ama ben Tolga'nın doğum günü için böyle bir plan yaptım. Bugün on iki Haziran, biraz yağmurlu bir gün. Ama biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musun?
Heyecanlı, evet. Nereye?
İstanbul'a.
Ciddi mi?
Evet. Evet, İstanbul'a gidiyoruz.
İstanbul'a gidiyoruz.
Ne kadar mutlu oldum değil mi?
Çok, çok mutlu oldum ya. Şaka mı?
Şaka değil. İstanbul'a gidiyoruz. Yani sonrasında nereye gideceğimizi söyleyeceğim tabii ki.
Ee,
İstanbul'a gidiyoruz ama sadece İstanbul'a gitmiyoruz. İstanbul'da bir yere gidiyoruz. Yarın izin alabilirsin belki iş yerinden.
ciddi misin?
Yok, izin almazsın da tabii ki. Biraz bırak kendini ya.
Evet, bir gerildim, kasıldım sanki değil mi?
Evet, kasıldın.
İstanbul'u hiç beklemiyordum şu an. O psikolojide değildim, İstanbul'a gitme psikolojisinde.
Yani bu o psikolojide olmamana sebep olan neydi?
Bilmiyorum, saat dört yani.
Evet.
Akşamüstü saat dört, İstanbul'a git gel. Biz ne yapıyoruz şu an? Ciddi miyiz?
Ciddiyim.
Hadi bakalım.
yedide orada ol- olacağız. yedi, yedi buçuk, buçuk da olabilir. Gideceğimiz yerde olacağız.
Evet.
Aşkım sakin ol ya.
Tamam, devam et. Sonra?
Bu bir doğum günü hediyesidir. Bu bir emektir. Bu bir zaman ayırmadır.
Evet, teşekkürler.
Kaç yaşındayız şu anda? Sen yirmi yedi, yirmi yedi yaşındasın.
yirmi sekize gidiyorum.
Evet, yirmi sekize gidiyorsun ya. Biraz şu hayatın çılgınlığının farkına var artık.
Evet, şu an deliriyorum.
Çılgınlık.
<laughs>
Evet. Biraz çılgınlık yapalım.
Yapalım.
Yapalım ya, bırak kendini biraz.
Saldım.
Kendini bırakman için böyle bir şey yaptım zaten.
Saldım ya, tamam.
Bu çocuk evlendikten sonra çok değişti gerçekten. Çok sıcak oldu. Güzel olacak, bak görürsün.
Hı hı.
Güzel olacağını düşünüyorum.
Yani.
İstanbul'da ne yapacağımızı çok merak ediyorum.
Hı hı.
Buna değeceğine inanıyorum. Tek şeyim acaba e, cumartesi gidip pazarı da mı orada geçirseydik de şu an pazar böyle akşamüstü saat dörtte gidiyoruz falan ya.
Hı hı. Aslında benim planım şuydu.
Neydi?
Hatırlıyor musun geçen hafta ben sana demiştim ki artık aşkım L P G'yi taktırsak mı?
Evet.
Haftaya taktıralım dedik ve ne yapacaktık? Gidecektik, Buğra'da kalacaktık.
Hı hı.
Ve pazar günü de L P G taktıracaktık. Pardon, cumartesi günü taktırılacaktı. Cum-, pazar günü işte takılıp geri döneceğiz demiştik.
Aynen.
Ben bu yüzden cumadan gideriz diye düşünmüştüm.
Evet.
Aslında benim planım buydu biliyor musun? Cuma'dan gidecektik.
L P G taktırmaya mı gidiyoruz? Doğru söyle. L P G mi ısmarlıyorsun yoksa?
Hayır. Saçmalama. O kadar da değil. altı binken neyse de. Gidecektik, Buğra'da kalacaktık aşkım. Yani Buğra'nın da bundan haberi yoktu tabii, söyleyecektik ama sonrasında yani bütün hafta sonunu orada geçirecektik Cuma'da.
Hı hı.
Ama sonra sen bana şey demedin. Dedin ki L P G için sıra verdiler. yirmi iki Haziran'dan sonra attılar beni.
Evet. Evet.
Şimdi bana öyle deyince ben de dedim ki nasıl götürebilirim ki Tolga'yı? Ne deyip de götüreceğim?
Hı hı.
Hani ben Tolga'yı şu anda gidelim ve ben arkadaşlarımızla görüşelim desem ya, hava kötü zaten. Boş ver, bu hafta evde oturalım diyecektim.
İstanbul'da arkadaşlarımızla mı görüşeceğiz?
Örnek veriyorum, böyle bir şeyi ortaya sunsaydım.
Ha. Evet.
Anladın mı?
Hı hı.
Sonrasında e, ben dedim ki bir yolunu bulurum. Belki cumartesiden götürürüm.
Hı hı.
Cumartesi günü evdeydik. Cumartesi günden yola çıkacaktık aslında.
Hı hı.
Ama cumartesi günü bir haber aldık ve Edirne'ye gitmek zorunda kaldık. O yüzden böyle oldu. Yoksa ben sana diyecektim ki evde otururken işte e, notlar yazacaktım böyle yine. Evin belli köşelerine işte giyindirecektim. Sonra arabaya bindirip direkt İstanbul'a götürecektim.
Şu an gerçekten İstanbul'a doğru yola çıktık yani.
Evet. Bana da çılgınca geliyor biliyor musun?
Hadi bakalım. Bana da şu an çok çılgınca geliyor bu saatte.
Yani ben bu planı ne zaman yaptım biliyor musunuz? Tolga, Tolga uyuyordu.
Nasıl?
Saat gece üç buçuk dört civarında ben uyuyamamıştım. Biraz uyku problemim var, geceleri uyuyamamaya başladım. Aldım ve bu bileti
Bileti.
bilerek yaptım ne diyeceksin diye. <laughs> Bilerek söyledim.
Ne bilet abi?
Yok yok. Bilet değil.
Şuradan kahve alalım mı ileriden?
Olur.
Tamam.
Ya şu anda Tolga benzin almaya indi.
Nasıl bir kahve içeceksin?
Filtre kahve olur.
Filtre americano.
Aa, sütsüz.
Sütsüz yani değil mi? Sade. Tamam.
Allah'ım ya. Bu çocuk beni delirtecek ya. Yani bilet aldığımı ağzımdan kaçırdım az önce. Nasıl toparlayacağım bilemedim. Allah'ım sen bana yardım et. Şunun altından böyle kalkabileyim. Başka da bir şey istemiyorum. Ay bilmiyorum ya. İnşallah çok güzel geçer ve hayal ettiğimiz gibi bir gece olur. Çok güzel olsun. Bir bilet muhabbeti kaçırdım.
Bir bilet var değil mi?
Evet var.
Tamam.
Bir bilet var.
Şu an hafızamı, aklımı zorlamam gerekiyor.
Hah. Bir bilet var evet.
Ne bileti abi? Bilet X'ten mi aldın?
Bilet X'ten aldım.
Bilet X.
Evet. Her sanatçının hayalinde olan bir yerde
Harbiye.
verdiği bir konser.
Harbiye. Harbiye değil mi? Açık hava.
Evet.
Harbiye açık hava.
Harbiye Açık Hava'ya gidiyoruz.
Ve Madrigal. Madrigal. Değil mi?
Evet Madrigal.
Madrigal. Bildim.
Evet! Madrigal'e gidiyoruz.
Yolculuğun altmış birinci kilometresinde öğrendim.
Aa!
Evet.
Madrigal'e gidiyoruz. Bizim evlendiğimizden beri hayalimiz Madrigal konserine gitmek. Ve onlar ilk defa Harbiye'ye çıkıyorlar ve çok heyecanlılar.
Biz de ilk kez Harbiye'ye gidiyoruz.
Biz de ilk kez Harbiye'ye gidiyoruz ve onlara gidiyoruz. Bu da benim aşkıma doğum günü hediyem.
Öpücük. Trafik.
Trafik. Yani ne hissediyorsun?
Mutlu oldum. Madrigal çok sevdiğimiz bir grup. Dinlemekten de çok keyif aldığımız bir grup. Birlikte uzun zamandır da dinliyoruz. Bir konsere gitmeyi de istiyorduk. Onlar için de özel olan bir konser. Bizim için de özel olacak. Güzel.
Ee, ve Tuğba da geliyor.
Tuğba'yla tanışmıyoruz mu?
Tu- Yok mu Tuğba ile bir tanışmamız?
Tuğba'yı Instagram'dan darlamayacağız mı şimdi?
Ben darladım az önce. Ve e, Tuğba'ya mesaj attım.
Ne diyor?
Sonra Tuğba'nın mesajını, mesaj bildirimini sessiz aldım. Bana cevap verme ihtimaline karşılık.
Ben görmeyeyim diye.
<laughs> Sen görme diye keşke cevap verse. Ekin ilk defa gelecek.
Aa.
Babasının bir konserine Madrigal'in. Onlar da çok heyecanlı ve bugün e, herkes onlara soruyor.
Ee, konser iptal mi? Yağmur yağıyor İstanbul'da falan diye.
Oha!
Evet. Ondan sonra işte solist bir video çekip yayınladı. İptal değil. O saatlerde yağmur görünmüyor. Konserimiz geç, geçerli. Herkesi bekliyoruz diye.
Vay be. Çok çok güzel bir hediye oldu.
Yani bilmiyorum beklentini nasıl?
Üstünde.
Gerçekten mi?
Beklentimin üstünde, evet. Abi ben İstanbul'a gideceğiz deyince zaten bir şok oldum. Nasıl İstanbul ya diye. Ve şu an ciddi ciddi biz İstanbul yolundayız. Gidiyoruz.
Evet.
O konsere gidiyoruz. Ve buradayız.
Ben bur- burada olduğum için çok mutluyum.
Ben de mutluyum.
Aşkım. Hava sıcak mı?
Yo, soğuk.
<laughs> Ortam çok iyi. Full Z kuşağı. Her zaman uyumluyuzdur değil mi aşkım?
Her zaman.
Tam karşıdan almışım.
En güzel yerden almış.
Tuğba neredesin? Biz geldik sen yoksun. Kesin içeride bir yerdesin.
Tuğba bize bak Tuğba.
Tuğba biz buradayız. Peki Madrigal'e gelip Tuğba'yı konuşmamız.
Aynen.
Ay, çok heyecanlıyım ya. Çok güzel bir gün olsun. Çok güzel bir gece olsun. Bu bileti alışım da şu şekilde oldu aslında aşkım.
Nasıl oldu?
Bir gece sen uyuyorsun. Salı gecesi ya da çarşamba gecesi hatırlamıyorum.
Ee, ben yine uyuyamadım. Saat üç oldu, üç buçuk oldu. O sırada Instagram'ı bir yeniledim. Kim hikaye atmış?
Tuğba.
Tuğba hikaye atmış. Demiş ki ilk kez Ekin babasının ee, sahnesinde olacak.
Hmm.
Harbiye'ye çıkacaklar ve ilk kez Ekin izlemeye gidecek. Sonra ben de bir girdim Biletix'e ve aldım. Nasıl oldu anlamadım.
Anında aldım.
Ama çok istiyorduk ya.
Evet.
O yüzden.
Çok güzel bir hediye. Heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım. Dönüşü düşünmüyoruz.
Dönüşümüz güzel olacak, inanıyoruz.
Tek tek alırız. Öyle yaparım. Ama Mardin Havaalanı Mardin'de değil. Diyarbakır en azından adam havaalanı yoldan geçiyor. Ben ben yürüyerek geçiyorum. Ben
Three, two, one.
Birazdan izleyeceğiniz şov, ışığa karşı duyarlı olan izleyicilerimizin rahatsızlıklarını tetikleyebilir. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederiz. Herkese iyi eğlenceler.
Saat kaç? Tamam boş ver, neyse tamam. Sessiz. Şimdi konserden çıktık.
Müthiş bir konserdi.
Of.
Mükemmel bir deneyimdi.
Sanki bu hediyeyi ben kendime vermişim gibi oldu.
Çok eğlendik. İkimiz de çok eğlendik.
Çok güzeldi aşkım.
Çok mutlu oldum.
Yani bir ara mutluluktan ağlayacaktım. Böyle yaşlarınızın çok yakın olduğu insanları sahnede o kadar mutlu görmek ve <clears throat> gerçekten o e, gençlik tatlılıklarını hissediyor olmak bence çok güzel ya.
Bence sesimizin gitmesinden bile anlaşılıyordur.
Evet, sesimiz gitti. Peki aşkım sen nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum.
Doğum günü hediyen için.
Çok güzeldi. Müthiş bir hediyeydi. Aldığım en güzel hediyelerden biriydi. Teşekkür ederim.
Benim. Seni çok seviyorum.
Bir ara ben o kadar duygulandım ki mutluluktan ama çünkü e, çok uzun zamandır takip ettiğimiz bir e, grup.
Grup.
Çok seviyorum ayrı ayrı hepsini. Özellikle <clears throat> Ceyhun diye bağırdığımız zaman çok güzeldi.
Evet.
Bir de Tuğba bebeğiyleydi. O da dans ediyordu yan tarafta. Sadece <clears throat> işte ne bileyim ya çok çok güzeldi.
Güzeldi, süperdi.
Sonra ben tabii Tuğba'nın yanına gittim.
Hemen koştu.
Ama ne yapsın, yoruldu. Yorulmuştu yani, evet.
Evet.
Eşini yalnız bırakmamış. Bu doğum günü için
Teşekkür ederim. Bu güzel hediye için teşekkür ederim.
daha nicelerine bir tane.
Nice nice doğum günlerimize.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Şimdi yemek yemeye gidelim.
Şimdi yemek yiyip Edirne'ye dönüyorum.
Yarın iş yokmuşçasına.
Üzücü biraz.
Seninle aynı saatte kalkacağımız söz.
Anlaştık o zaman.
Tamam.